Oğlum vay vay.
Sesimi duyan var mı?
Sesimizi duydunuz ve bizi buraya davet ettiniz. Evimiz vardı, arabamız vardı, eşyalarımız vardı, ailelerimiz vardı, arkadaşlarımız vardı. Tam 2 dakikada her şey gitti. Biz hiçbir zaman böyle bir yaşantıyı beklemiyorduk. Öğlen yemeğinde akşam nerede yiyip içeceğimizi düşünüyorduk. Bir kahvenin ne kadar lüks olduğunu 21 gün sonra öğrendik. O yüzdendir ki bugün bize, yarın size, sakın ola ki deprem gerçeğini unutmayın. Ve depremde yitip giden canlarımızı unutmayın. Bizleri unutmayın. Toplamda 200 kişiydik, 193 kişi kaldık. 7 tane canımızı kaybettik konserde. Sadece deprem gerçeğini insanlara hatırlatmak için konserlere devam ediyoruz. Lütfen tedbirli olun, dikkatli olun.
Çok büyük bir felaket yaşamış, maddi ve manevi büyük değerlerini kaybetmiş, canlarını kaybetmiş bu güçlü insanlar ayağa kalkmışlar, sabırla ve şükürle mücadeleye devam ediyorlar. Evrensel bir dil olan müzikle medeniyetler arasında köprü kurmaya çalışıyorlar. Unutmuyorlar, unutturmuyorlar.
Bu eskiye dönüşü tekrar olacak diye düşünüyorum. Medeniyetler o anlamda birleştirici gücü var. Ben sadece şunu söylüyorum, benim kendi hayat düşüncem ve felsefem olarak bu işin dini, dini, rengi, siyahı, beyazı yok. Benim için insan önemli.
Çok güzel bir ziyafetti. Ben depremden bir hafta önce Tufan kardeşim işlerimizle beraber gitmiştik. Abdullah Hocam Trabzonspor maçını vesile etmiştik. Sağ olsun Bayram abimiz bizi Medeniyetler Korosu'yla tanıştırdı. Gerçekten çok etkilenmiştik. Çıktığımız gün Antakya Meclisi'nin önünde Tufan'a söylemiştim mutlaka Trabzon'a getirmeliyiz diye. Bize nasip oldu çok şükür. Geldiniz, ayağınıza sağlık. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.